Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eğer mezar yapılmasına önem vermiş olsaydı, mezarın en güzelini, kralını Hazreti Hatice annemiz için yapardı, inşa ederdi. Bizler de görüyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eşi için bile mezar yapmamış. Onun için İslamiyet'te böyle yüksek miktarlarda paralar harcanaraktan mezar yapılması yoktur. Bugünkü içerisine düşmüş olduğumuz en büyük zafiyetlerimizden bir tanesi de budur. Bizler ülkemiz başta olmak üzere dünyanın çeşitli yerlerinde, bölgelerinde mezarlıklarımızı bir mezarlıktan ziyade mermeristanlara çevirdik. İşte burası, buralar bizim için bir ibret olmalı. Burada olduğu gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uygulamadığı bir hususu bizler de mezarlarımız için uygulamayalım, mezar yaptırmayalım kıymetli dostlar. Buraya gelmişken buradan dua edelim. Ya Rabbi, müminlerin annesi Hazreti Hatice gibi eşine, ailesine, İslam'a sadık hanımlar gönder. Hanım sahabiler de olduğu gibi bizim nesillerimizden de Ya Rabbi sadık Haticeler gönder Ya Rabbi. Kıyamete kadar gelecek olan Haticeler İslam'a hizmet etsin. Eşlerine sadakat göstersinler. Ya Rabbi, evlatlarımızı bizlere göz aydınlığı eyle Ya Rabbi. Hazreti Hatice annemizin dizinin dibindeyiz Ya Rabbi. Ya Rabbi şefaatine nail eyle, cennette annemiz ile birlikte eyle bizleri.